Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte insan detoksuna girerken yaptığım makyaj videosunu çektim. Umarım beğenirsiniz. İzlemeye devam edin. Hoşçakalın. Herkese selam. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte insan detoksuna girerken yaptığım makyaj yapacağım arkadaşlar. Başlıyorum. <laughs> Çok hızlı bir girişat oldu yine. Rujumu sürdüm çünkü çok cansız gözüktüğüm için içime sinmedi, rahat edemedim. Bu yüzden rujumu sürerek başlamak istedim. Saçımda hala daha çok kötü kararsızım ama eğer ki videonun ilerleyen zamanlarında hiç hoşuma gitmezse, tamamen beğenmezsem değiştireceğim. Ama şu anda bu şekilde gibi gözüküyor. Evet, başlıyorum o zaman. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Hiç böyle şeyler söylemeden, sormadan direkt girdim ama neyse. Ben şahsen insan detoksuna girdiğim için kendimi böyle hafiflemiş gibi hissediyorum. Çünkü yaklaşık bir, bir buçuk haftadır kimseyle doğru düzgün muhatap olmuyorum. Ve çok rahat bir şekilde yani. Herkese tavsiye ediyorum. Gene gözümün altına kapatıcı süreceğim ve yine yüzüme hiçbir şey sürmeyeceğim. O kadar çok bunalmıştım ki arkadaşlar ama çok aşırı bunaldım böyle. Hiç kimseyle muhatap olmak istemedim. Hiçbir şey yapmak istemedim. Sadece sosyal medya, full sosyal medya ile böyle bağlantı kurmak istedim. İşte YouTube olsun, Instagram olsun, Reels videoları olsun. Yani sadece bunlarla zamanımı geçirmek istedim. İnsanlarla cidden asla muhatap olmak istemedim. Ve olmadı. Hatta o full zaten odamdan neredeyse hiç dışarı çıkmadım. Bir arada markete gittim geldim. Geçenlerde işte dündü sanırım, tam hatırlamıyorum. Gizem mesajlaştı. Dedi ki neden biz hiç buluşamıyoruz dedi. Dedim ki ben de bilmiyorum kanka. <laughs> Ona insan detoksuna girdiğimi sonradan söyledim. Yani onun yanına gittiğimde söyledim. Diyor ki ben insan mıyım? Sen beni herkese bir mi tutuyorsun? Dedim ki detoks bunu gerektiren bir şey, üzgünüm. Yine ben marka söylemedim sanırım değil mi? Bir saniye. Ama keşke üstüne sürseydim. Neyse, olur böyle şeyler. Üstüne şimdi sürmeyeyim çünkü direkt üstünü yaparken süreyim. Bir şeyler çıktı. Markasını şimdi size söyleyeceğim arkadaşlar, bir saniye. Çok azıcık sürmeme rağmen gene bir şey oldu. Kraliçe koltuğundayım arkadaşlar. Ay, buraya da gelmiş. Yani tamam, bence okey. Ve herkese tavsiye ediyorum. Herkesin yapması gereken bir şey bu insan detoksu. Kafanız o kadar çok rahatlayacak ki. İlk önce bir gözüme yapayım, sonra diğer gözüme mi yapsam ya da hepsini aynı anda mı yapsam ya, ne yapsam? I don't know. Karar verildi sanırım. Gerçekten yani bu bana çok rahatlattı. İçimi çok rahatlattı açıkçası. Çünkü sadece kendimle oldum. Resmen bildiğiniz sadece kendim, kendi düşüncelerim oldu. Aşırı güzel oldu. Eğer gerçekten rahatlamak istiyorsanız ciddi anlamda bir detoks yapmanız lazım arkadaşlar. Hatta ben bir ara sosyal medya detoksu yapmayı düşündüm.
Dedim ki şimdi ben bunu yaparsam YouTube benden iyice gidecek yani, <laughs> vazgeçecek, beni hiç kimseye önermeyecek, etmeyecek dedim. Dedim ki o olmaz, sen bir onu sil kafandan Merve. Onu kafamdan sildim. Dedim ki başka ne yapabilirim? En mantıklısı herkese en kötü gelen şeyi yapayım ve insan detoksuna gireyim. Çünkü gerçekten insanları en çok insanlar etkiliyor kötü bir şekilde. Dedim ki buna girmek en mantıklısı. Ona girdim ve gerçekten bir buçuk hafta boyunca kafam çok rahat oldu. Açıldım. Kafam gene kötü oldu. <laughs> Bir daha kapanmam lazım. Demek ki bunu az sürünce bu daha bir şey oluyormuş açıkçası. Hemen söylüyorum aşklarım. Biliyoruz. Kals. O yok, o hiç olmaz. Close. Close it. yüz otuz. Pore Clean. Okay, bye. Yani şu. Ve sanırım bu en açığı. Mal gibi gidip en açığını aldım arkadaşlar. Gerçekten nasıl bir kafa yaşadıysam eğer onda. Sanırım ben bunu bir yıl önce almıştım. Çeşme'den almıştım. Bir o zaman şey oldu. Dedim ki ben bu dedim bu bana çok açık olur dedim. Sonra oradaki çalışan da dedi ki bir tık daha yer açık olsun, daha yüzün aydınlık gözüksün istiyorsan dedi, cildinden daha açık ton alman lazım falan filan dedi böyle. De bana gidip de bunu tavsiye edemezsin sen. Bu ne <laughs> yani? Şu esmerle bu ne alaka? İşte ve ben şeyi de zaten hiç sevmeyenler dedim ki zaten bence bunu aramızdaki yüzde doksanlık kişi hiç sevmiyordu. Bir yere girdiğinde arkandan direkt birilerinin dolaşması. Gerçekten acillik bir şey alacaksam eğer bildiğiniz arkamdan at koşturuyormuşum gibi takılıyorum. Asla şey yapmıyorum, öyle koşa koşa gidip hemen alıp kasaya gidiyorum. Gerçekten bu şekilde yani. Hiç öyle çok az yaşadım yani. Mağazaya gireyim de öyle sana sana takılayım falan filan. Anlayanlar bırakıyor, anlamayanlarsa hiç. Bütün gün böyle mağazada senin peşinden dolaşıyorlar ve berbat bir şey. Revelation klasik olanımızdan arkadaşlar. Sanki bunun adını söyleyecekmişim gibi de bir de bakmam. Yani. Neyse, olur böyle şeyler. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Yeşili alacağız. Şu açık yeşili alacağız. Şu bu taraf <laughs> olarak. Çok kötü tarif ettim. Neyse zaten şimdi anlayacaksınız. Bu arada insan detoksuna girmem gerçekten çok işime yaradı. Sadece ruhsal olarak değil, sosyal medya olarak da, çünkü sadece tek ilgilendiğim şey sosyal medya oldu. Zaten haftada üç tane video gelmesi efsane bir durum ortaya çıkarttı bence. Bu yüzden bu benim için çok efsane bir şey oldu ve buna devam etmeyi düşünüyorum açıkçası. <laughs> İnsan detoksuna devam edeceğim. Tek umurumda olan şey kesinlikle direkt şey olacak. Sosyal medya falan, başka bir şey olmayacak. Düşünün, ablam gittiğinden beri kıza sadece ilk başta bir gittiği gün mesaj atmıştı. Bir de dün akşam attım. Kız gideli sanırım bir hafta civarı oldu. Gerçekten kimseyle muhatap olmuyorum.
Bu arada ben şey de fark ettim geçenlerde, bana yani videoları izlerken, editlerken daha doğrusu, çünkü ben videoyu attıktan sonra videolarımı izlemiyorum. Sadece mesela galerimde bir yer gördüğümde acaba ben buraya atmış mıydım deyip geri bakıyorum, o kadar. Onun dışında kendimi izlemiyorum. Videolarımı editlerken çok fazla şu kelimeye rastladım. Sürekli gerçekten, gerçekten, gerçekten kelimesini kullanıyormuşum. Bu zaten benim dikkatimi videoları çekerken de çekiyordu ama diyordu ki bu bana nereden geldi? Geçen akşam şuradan fark ettik. Yeşim ablayla yürüyüş yapıyorduk bir şimdi, tamam mı? Muhabbet ediyoruz. Kadın bir cümlenin içinde bu kadar çok fazla gerçekten kelimesini kullanamaz herhalde. Ardı arkasında gerçekten, gerçekten, gerçekten izliyorum. Dedim ki demek ki dedim benim aklıma bu buradan geldi yani. Çünkü hayatımda gerçekten kelimesi kullanan bir insan yok. <laughs> Gerçekten yok. Demek ki Yeşim abladan gelmiş. Sonra ben bunu Yeşim ablaya söyledim o akşam hemen. Dedim ki işte tam eve de alıyorduk. Yani şimdi renk değiştireceğim arkadaşlar. Şimdi de şu turuncuyu alacağım. Şu turuncuyu alacağım. Tam eve giriyorduk işte. Dedim ki Yeşim abla, Yeşim abla dedim. Ben dedim YouTube videolarımı editlerken şu kelimeye çok fazla rastlıyorum dedim. Çok fazla gerçekten kelimesini kullanıyormuşum dedim. Ve o kelimenin bana nereden bulaştığını anladım. Dedi ki nereden bulaştı? Dedim ki senden bulaştı. <laughs> Dedi ki ne alaka? Dedim ki çok fazla gerçekten kelimesini kullanıyormuşsun. Onu fark ettim ben. Benim sayemde o da fark etti. Bu kadar bir insan bunu kötü süremez herhalde şu anda. O kadar gelişi güzel sürdüm ki çok kötü oldu. Bir saniye. Hayır, bir de ben far fırçasını da getirmemişim. Yani şu an çok doğaçlama bakılan bir video. Bir saniye. Ayarlamak istiyorum şu an bunu. Ye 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 çıtır çıtır. Geçen Gizem'le buluştuğumuzda arkadaşlar detokstan sonra doğum günümüz aynı zaten bizim ikimizinki. Dedi ki bana ne hediye istersin? Dedim ki aklıma şu an bir şey gelmiyor. Dedi ki mutluluk vereyim mi? Dedim ki onu hele hiç verme. O anında tükeniyor. <laughs> O kalmıyor yani. <laughs> O birkaç saniye sonrasında bile kalmıyor. Bana sakın mutluluk verme. Kız krize giriyor yanımda. Ama yani ne yapayım, haklıyım yani. Gerçekten artık günümüzde en çok tükenen şey mutluluk olsa gerek. Sizce nasıl oldu ya? Bence bir garip bir havası var şu an açıkçası. Şöyle kalacak. Bence bu kadar gayet güzel. Detoksun hayatıma kattığı şeyler. I don't know. <laughs> Yani sadece ne bileyim işte. Kafan rahat etti. Gerçekten kafanız rahat eder arkadaşlar. Bence bunu herkes yapmalı yani. Herkes. Yeşim abla da bana dün trip atıyor. Diyor ki birkaç gündür sen neredesin hiç gözükmüyorsun. Bana mı küstün, ne yaptın falan filan. Dedi ki ben insan detoksuna başladım. Yani küsmek için bile detoksu bırakmam gerekecek. O yüzden küsemem. <laughs> Onunla da zaman ayıramam. Ya ay çok kötü oldu. Şu an kendimi çok çingene gibi hissettim. <laughs> Çok kötü oldu. Ne yapacağım? Ne güzel olur diye düşünmüştüm de neyse. Bir dakika, belki kurtarırım diye şu anda bir eyeliner çekmek istiyorum. Far eyeliner. Siyahını alacağım. Umarım düzelir. Ağlarım ki.
Arkadaşlar dün on beş bölümlük bir tane diziye başladım Netflix'ten. Bir gün içinde bitirdim. Zaten bir tane bölümü bir saat civarı falandı yani. Çok sıkıntı olmadı açıkçası. on beş saat mi oluyor? Şimdi bir bölüm bir saat var. Ama şey dur dur şöyle oldu aslında. Ben klasik bilenler bilir. Eğer ki bir çifte takıldıysam sadece o çifti izlerim. Diğer her şeye geçerim. Öyle oldu. Öyle olunca da öyle on beş saat falan olmadı yani. Totalde sanırım bir beş altı saate bitirdim. Ben eğer çift beğenmezsem izlemem. Bir tık ergence bir dizi. İspanyol. Netflix orijinal. Anılar. Dizinin içinde aşırı yakışıklı çocuklar var ama sorun ne biliyor musun? Abi hepsinin mi yaşı küçük olur ya? En büyüğü sanırım toplasam bir herhalde bir on sekiz falan herhalde. Ağlayacağım. <laughs> Çok yakışıklılar ama yaşları çok küçük. Yes. Tamam. Bitti. Kaşımı da şöyle bir tık boyamak istiyorum açıkçası. Hani ben şimdi size dedim ya insan detoksuna girdim diye. Dün ablamla işte mesajlaştık. Bana diyor ki ne zaman geleceksin? Ben Mordoğan'dayım, insan detoksuna girdiğimi söylüyorum. Kız bana diyor ki ne zaman geleceksin İstanbul'a? Gelmeyeceğim. Bir de oranın şeyini çekemem şimdi, gürültü patırtı falan filan. Gerçekten ay, o kadar çok sıkıldım ki. Yani çok sıkıldım sizden. <laughs> Sizden değil. İnsanlardan, dışarıdaki insanlardan aşırı sıkıldım. Ama çok sıkıldım. Yani nasıl anlatacağımı da bilmiyorum. Yani Gizem'in şöyle bir lafı var erkekler için tabii bu laf. Hepsi ölsün diyor. Ben de artık bunu dışarıdaki insanlar için kullanıyorum. Hepiniz ölü. <laughs> Yani çok sıkıcısın. <laughs> Böyle bir şey de beklemiyorum yani. Sadece sessizlik. Gerçekten artık sessizlik istiyorum. Olayım bu, başka bir şey değil. Sessizlik, huzur, sakinlik, dinginlik, kafa rahatlığı. Hiçbir şey düşünmek istemiyorum. <laughs> Sanırım depresyona <laughs> Sanırım depresyona girdim. Çok kötü ağlayacağım. <laughs> Hayır, depresyon da değil aslında. Yani depresyonluk halimi de bilirim. O haldeyken ben hiçbir şey yapmak istemiyorum. Yani video falan asla çekmem etmem falan ama depresyon değil, bu çok başka bir şey. Gerçekten yani kalabalık istemiyorum. İnsan istemiyorum. Özellikle insan <laughs> istemiyorum. Ne oluyor bana? Normalde aslında böyle bir insan değilim ben. Yani böyle insancıl falanım da bilmiyorum. Yani Golden Rose'un siyah. Geçmek istemedim direkt bodosuma. Yine yanlış olacaktı çünkü. Böyle sadece yürüyeyim, anladınız mı? Yürüyeyim. Deniz kenarında olur. Boş sokaklarda olur. Ben ve müzik. Müzik olmasa da olur artık yani. Ki ben müziği seven bir insandım. İşte böyle yürüyüşlerde falan filan ama. Son adım arkadaşlar. Şu an inanamıyorum. on sekiz dakika içinde resmen videom bitti. Ne yaptığımı asla hatırlamıyorum <laughs> şu anda. Konuştum sadece ama ne konuştuğumu da hatırlamıyorum. Gene ben şey yapmadan. Biliyoruz. Burn It. Hemen arkasında şey söyleyeceğim size. yüz doksan iki Natural Bronzer. yüz doksan iki arkadaşlar, Natural Bronzer. Açılmadı, neden böyle oldu?
Bunu ben Gizem bana şunu hediye almadan önce almıştım. Gizem bana onu alınca ben bunu neredeyse kenara attığım gibi bir şey oldu. Çok özür dilerim senden. Tozlanma yaptı ya. Şöyle şey kenarına. Saçmalığı söyleyeyim mi? Şurada şöyle bir çizgimsi bir şey kaldı. Ne alaka? Ayın dokuzunu bekliyorum. Bir şey gelecekmiş. Bir tane allık, likit allık böyle damlalı falan. Onu direkt alacağım. Aşırı toz attı. Toz attı. Şu an şey olmadı mı ya? Gelinin kız kardeşi makyajı. Ben diyorum size bir insan detoksu. Ardından diyorum ki gelinin kız kardeşi makyajı. Bir de öyle bir düğün yani. Şeyi aldım bu arada, üstündeki tozlanmayı aldım. Dışarı çıkmak istiyordum da böyle bir makyajla çıkayım, ne var yani, olamaz mı? Oh, kırıl istersen bir de Feriha. Arkadaşlar şok olacaksınız ama makyajım bitti. Buzlu. Buzu yuttum şu an, ağzıma buz kaçtı. Şanslı olmam yoksa annem bir de bu videoyu izlerse beni keser, neyse. Evet, insan detoksuna girerken yaptığım makyaj arkadaşlar. Gerçekten tam bir detoksluk bir makyaj oldu. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Herkese gerçekten şu anda herkese bunu tavsiye ediyorum. Yapın. Kafanız çok rahatlıyor. Bir günde olursa olsun, yarım günde olursa olsun fark etmez. Yeter ki böyle bir şey yapın. Kafanız aşırı rahatlayacak. Benimkisi aşırı rahatladı açıkçası. Ee, umarım keyifli almışsınızdır. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. <laughs> Videoyu şu an kapatamıyorum. Ee, hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Sevdiklerinizle birlikte mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Bedenen ve ruhen olacak şekilde hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız diyorum. Hoşçakalın.